İşte senin başbakanın Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Birinci Fatih Recep Paşa. Padişah, padişah!
Her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.
Haydi Malatya, elleri görelim eller.
Malatya seninle gurur duyuyor. Tayyip Baba!
Ezilenlerin gür sesidir o. Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Dik dur eğilme Malatya seninle, dik dur eğilme Malatya.
Maşallah. Barekallah.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Bu ne muhteşem tablo Malatya.
Malatya! Malatya burası!
Allah'ına kurban Malatya.
Sen
Cana cansın Malatya. Sen cana canansın Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Gönülleri coşturur ayla güneşin. Seni yürekten selamlıyorum Malatya. Arguvan, Arapgir, Battalgazi, Darende sizleri gönülden selamlıyorum.
Aleykümselam.
Doğanşehir, Doğanyol, Hekimhan, Kale, sizleri kalpten selamlıyorum. Kuluncak, Pütürge, Yazan, Yeşilyurt, sizleri muhabbetle selamlıyorum. Malatya, sen ki Battal Gazi'nin şehrisin Malatya.
Seninle gurur duyuyorum. Türkiye seninle
Sen ki Konevi Hazretleri'nin, Niyazi Mısri'nin, İbn Arabi'nin şehrisin Malatya. Sen ki Turgut Özal'ı, Hamido'yu, Ahmet Kaya'yı bağrından çıkarmış şehirsin Malatya.